Merhaba arkadaşlar, bugün Zula oynuyoruz. Kanalın adı Pro Gaming Bozkurt TR. Abone olmayı unutmayın. Yanımda Metro var. Metro hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız Metro?
Tabii ki de Zula.
Aynen, Zula oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arkadaşım beni, yani kardeşim işte, Zula'yı çok seviyor. Zula hastası. Minecraft'a çıkabiliriz istiyorsanız. Kanala abone olmayı, 10 like atmayı unutmayın. 10 like atarsanız rekorumuz, ilk rekorumuz, ona şey yaparsanız yani geçerseniz aranıyor oynarız.
Aranıyor oynarız.
Ondan sonra 15 like olacak. 15 like'ı da geçerseniz Minecraft açacağız. Olmasa da 10 like olsa bile Minecraft açacağız arkadaşlar. Şu an başlıyoruz arkadaşlar.
İsteğinize bağlı yorumlarda Minecraft mı yoksa Zula mı?
Aynen yorumlara aynen Zula mı?
İkisinden birini söyleyin.
Aynen arkadaşlar. Hadi girelim Metro. Gir.
Atıyorum mesela hep herkes Minecraft dedi, bir iki kişi Zula dedi diyelim. Her haftada bir kere Zula çekeriz ya da 2-3 kere Zula çekeriz.
Günü Minecraft'ta akşamleyin çekeriz saat 10 11 gibi. Belki 9 da olabilir.
Aynen.
Erken de olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar like, yorum, abone olmayı unutmayın. Lütfen abone olun.
1000 like olunca da canlı yayın yapacağız.
Olur. İnşallah 1000 like gelir. Abone olsa arkadaşlar abone olun. Lütfen abone olun. Abone oldukça daha çok arkadaşlar Zula çıktıyız ya da Wolf Time ya da Minecraft. 5 kişiyle Minecraft oynamamız oldu arkadaşlar. Minecraft çekebiliriz o yüzden.
Aynen 8 kişilik oyunda biz 5 kişiyiz, 3 kişiyi aldık. <laughs> Sonra kendimiz kapıştık.
Aynen. Arkadaşlar Metro yanımda olduğu için yankılı ses gelebilir arkadaşlar. O yüzden sıkıntı dert etmeyin yani. Sadece bir günlüğüne geldi bize. O yüzden yankılanabilir yani. Hadi çık Metro karşıma.
Neredesin?
Bak buradayım, bak buradayım, buradayım.
Hani?
Oğlum ben seni Scott, o Scott değil, Scott.
Gel. Scout'unu aldım, Scout'unu. En iyisi, en iyisi.
İntikam.
Scout al diyor.
İntikam yaptım Metro. Arkadaşlar az sonra da Minecraft çekeceğiz. İkinci videomuz olacak inşallah. Ya güzel videolar çekeceğiz. Siz de gelebilirsiniz. Minecraft istiyorsanız Minecraft serverları da verebiliriz. İyi güzel serverlar var. Mesela Metro arkadaşımda server var bir sürü. O linki atar. Beraber kullanıyoruz.
Aynen.
Linki Metro size atar. Siz girersiniz, beraber Minecraft oynarız. Şu an bana headshot.
Ve headshot.
Headshot değil, normal attım.
<laughs>
<coughs> Arkadaşlar hastayım, kusura bakmayın, pardon. Güzel bir video olur inşallah. Beğenirseniz seviniriz yani. İzlenme inşallah yüksek gelir arkadaşlar. Metro çok kasıyor la, değil mi?
Aynen.
Metro kendimi patlatayım mı?
Patlat. <laughs>
Oo, 11 canım kaldı. 11 canım, sakın vurma. Vurma. <laughs> Headshot attım var ya. Anca orada bekliyorum var ya Metro, sen ne adamsın.
Headshot mı? Efendim. Tamam geliyorum.
Metro birazcık sesli konuşsan iyi edersin.
Tamam. <clears throat> Ses kötü falan geliyor arkadaşlar. Videonun yorum kısmında açıklayabilirsiniz. Evet.
Aynen öyle. Seni gördüm Metro, oradasın.
Nereden vuruyor lan bu? Hadi be, ölüyor da.
Son 28 canım kaldı.
Kaç 4 2.
<laughs> Ana adam şey headshot attı.
Bak şimdi bu ses iyiydi. Dur.
Arkadaşlar sıradaki adam Zorlay. Metro seninki neydi?
Blokçu.
Blok C.
Minecraft hesabımın ismi.
Aynen.
Arkadaşlar bazı hesaplarımız bazen çalınıyor, bazen alıyorlar. O yüzden benim 3-4 tane hesabım var.
Kendimi patlatayım Metro.
Neredesin ki?
Patladı.
Ben patlatacaktım. Burada mıydın?
Metro hani bu uzaktan sıkınca sniper'la bombaya şey oluyordu ya hani.
Ha.
Uzun süre sonra patlıyordu ya.
Ha.
O nedenmiş biliyor musun? İlk başta sıkıyorsun hani kara duman çıkıyor ya.
Neden? Ha.
Kara duman kendi kendine içinde şey yandığı için patlatıyormuş. Acayip kasıyor ha. Bıçakla. Metro bıçak. Ya bıçak gel.
Allah gel, yukarıda mısın?
Ben aşağıdayım, gel gel aşağı gelin. Aşağı mahzene gel.
Hile yok bak, hile yok.
Hile yok vallahi hile yok gel.
Gel. Temiz iş. Hoş
Hey. Hiç yapma. Kafamdan sormuşsun bıçağı. Arkadaşlar daha kaç dakika? 5 dakika olmuş. 5 dakika daha çekeriz. Bak vurma, bıçak bıçağı dedi.
Tamam gel.
Bir dakika ben. Hile yapıyorsun işte. Şuna 3'e 7 yeniyorsun bak.
Canım az bak.
3'e 7 yeniyorsun. 3.
Tamam işte beraber kapışıyoruz. Neredesin? Nerede vurdun?
Ne? Bak buradan eğildim şöyle. Böyle pat. Headshot. 10 canım var. Tek atarsın bana.
Bombayla öldüreyim mi?
Bomba geliyor mu sana?
Bakayım geliyor mu?
Patladı havada.
Gelmedi.
Neredesin? Görünmüyor ki.
Arkadan geldim.
Ne silahlar sarılıyor.
Ne silah var oğlum, senin silahın bu. Headshot atacaktı var ya. Arkadaşlar lütfen like atın lütfen. Like butonuna vurun yani. Yumrukla vurun. Ne yapıyorsanız artık.
Abanın abanın.
Aynen abanın. Ne yapıyorsanız yapın artık.
Ne oldu?
Ha bıçak bıçak dur bıçak.
Ya bıçak. Dur dur. Dur dur bekle.
Kaç canım var?
Bıçaklama dur. Ben ne? He? 99. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne bıçaklamadım?
Kaç canın kaldı? 44.
44.
Benim 10 canım kaldıydı, tek attım. Ama seni gördüm. Tam karşımdasın var ya.
<laughs> Kafanı biraz daha çıkar.
Sen nereden vuruyorsun?
Birazcık. <laughs>
Arkadaşlar bu ilk videomuz olduğu için kısa sürebilir. Yani. Sen nereden vuruyorsun lan beni? Gördüm seni. Şuradan bir yerden vuruyor.
Hadi. Hadi be, tam da nişan açmıştım.
Ben bordo bereliyim oğlum. Bordo bereli gibi kapışıyorum. Arkadaşlar yorumlarda ses bozuntusu ya da işte ne bileyim ne olabilir?
Bulamadım. <laughs>
Sen bulamazsın tabi. Nereden vuruyorlar sen beni? Nasıl gördüm?
<laughs> Bombayla patlattı.
<laughs> Bomba.
İnşallah ses açıktır Metro ya.
İnşallah. Bu videoyu izliyorlarsa tamam demektir. Neredesin? 3 canım var.
Aynen görün. Ana vurdum seni.
3 canım var. 3 canım 3. Neredeyim lan ben?
Acayip kasıyor değil mi Metro?
Tam da buradaydım. Canın gitti mi?
Hayır.
Tam tıkladım.
İnşallah ses geliyor. Arkadaşlar Zula'nın sesini açık istiyorsanız açık yaparız yani. Değil mi Metro?
Hı hı.
Arkadaşlar son 50 saniye.
İsteğe bağlı.
Seni bir yerden alayım. Ben mahzendesin. Mahzen gibi bir yer işte. Benim bölgeme gittin yoksa kendi bölgende misin?
Kendi gözümle.
Kendi bölgende değilsin, benim bölgemdesin.
Geç şu an.
Sen beni nereden vurdun lan?
Bilmiyorum artık.
Arkadaşlar bitti şu an. Kaybettim arkadaşlar. Metro benden daha iyi oynuyormuş demek ki. Arkadaşlar yorum atmayı unutmayın.
Like, yorum atmayı